Sevgili dostlar, Gecenin Fısıltısı kanalına ve yeni hikayemize hoş geldiniz. Videoların daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için etkileşim almak oldukça önemli. Bu yüzden dinledikten sonra beğenip, nokta dahi olsa yorum yaparsanız, emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Destek olan dostlara teşekkür ederim sevgilerle. Merhaba, ben Hasan, yirmi dört yaşındayım. Bundan dokuz on sene önce başımdan geçen bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Küçükken çok yaramaz bir çocuktum, hani tabiri caizse fırlama modellerinden. İşte o türden. Her gün kapımıza şikayete gelirlerdi. Birçok şeyi hayal meyal hatırlıyorum. İlkokul üçüncü sınıftaydım, çok agresif bir çocuktum. Ceviz kabuğunu doldurmayacak şeylere bile sinirlenir, üzerine giderdim. Her gün okul çıkışında gelen bir amca vardı. Kendisi, babamın arkadaşı olarak tanıttığı, yeşil gözlü, beyaz ve kıvırcık saçlı, uzun ak sakallı elli yaşlarında biriydi. Hep aynı kıyafetleri giyerdi. Koyu kahverengi bir palto ve yırtık ayakkabılar. Bakımsız biriydi anlayacağınız. Ama çok ama çok severdim o amcayı. Her gün okuluma gelir, kantinden simit, poğaça veya meyve suyu gibi şeyler alır, beni mutlu ederdi. İsmini hiçbir zaman sormadım. Ona hep amca derdim. O da beni çok severdi. Her geldiğinde uzun siyah saçlarımla oynar, sen bir tanesin diyerek severdi. Yanımda arkadaşlarım olduğunda sinirlenir, onları kovardı. Yanımda yalnız kalmak isterdi. Hiç unutmam, bir gün yanıma geldiğinde, sen çok iyi birisin ama hastasın oğlum. Sana yardım etmek istiyorum dedi. Şaşkınlıkla, hastalık mı diyerek cevap verdim. Ama sen bilmezsin, bana güven. Ben iyileştireceğim seni diyerek elime bir muska verdi. Tabii muska olduğunu şimdi biliyorum. O zamanlar bunun ne olduğunu bilmiyordum. Biraz inceledikten sonra nedir bu diye sordum. Bu seni koruyacak. Kimseye gösterme, yanından sakın ama sakın ayırma dedi. Amcayı çok sevdiğim ve güvendiğim için tamam dedim ve cebime koydum. Her zaman pantolonumun cebinde dururdu. Kıyafet değiştirdiğimde yanıma geri alırdım. Üçüncü sınıfın sonuna kadar her gün gelir, dua benzeri bir şeyler okur, beni öpüp sarılırdı. Beşinci sınıfa geçtiğimde onu bir daha asla görmedim. O kadar alışmıştım ki yokluğunda bir boşluk hissediyordum. Çocuk aklımla belki görürüm umuduyla sokak sokak gezip aradım ama nafile. O gittikten sonra verdiği muskanın da eskisi kadar önemini anlamadım. Birkaç kez yanıma almayı unuttuktan sonra kayboldu. Sınıfta bir kıza aşık olmuştum. Çocukluk hali tabii. Bir türlü gidip konuşmaya cesaret edemedim.
Her zaman uzaktan izlerdim. Öz kardeşim yoktu ama öz kardeşim gibi sevdiğim Oğuzhan vardı. O da benim gibi aynı azılıydı. Okulda bize bitirim ikili derlerdi. Hiçbir zaman ayrılmazdık. Kavgaları, dövüşleri beraber yaşardık. Dedim ya bitirim ikili diye. Kavgamız, gürültümüz hiç eksik olmazdı. Yeri geldi beraber dayak yedik. Yeri geldi iki kişi on kişiye kafa tuttuk. Altıncı sınıfta kavgacı tavırlarımızdan dolayı namımız çıkmıştı. Bir gün okulun karşısındaki bir esnafla basit bir sebepten tartışma büyüdü ve birkaç kişinin saldırısına uğradım. Bir anlık sinir kriziyle eve gidip dedemin tüfeğini aldım ve adamın evine gittim. Adam üzerime yürüyünce tüfekle kolundan vurdum. Polis karakola götürüp ifademi aldı ama hiçbir şey hatırlamıyordum. Yaşananlar hafızamdan silinmişti. Yaşımın küçük olması ve karşı tarafın şikayetçi olmaması sebebiyle serbest bırakıldım. Dedem ve babaannem gelip nezaretten aldılar. Uyumlu olduğumu bildikleri için üstüme gelmediler. Tek kelime etmediler. Olaydan sonra bir hafta kadar okula gitmedim. Hakkımda hapishaneye girdi, adam öldürdü gibi dedikodular yayıldı ama adam yalnızca yaralanmıştı. Bu olaydan üç gün sonra babaannem dayanamadı. Ağlayarak beni karşısına aldı. Ne oldu? Neden yaptın oğlum dedi. Soğukkanlılıkla, ben bir şey yapmadım, onu ben vurmadım dedim. Oysaki ben yapmıştım ama hatırlamıyordum. Bu arada annem ve babam ben üç yaşındayken vefat etmişler. Beni dedem ve babaannem büyüttü. O yüzden onlara anne ve baba derdim. Çok kahrımı çektiler, hakları çok büyük. Babaannem, oğlum bu sinirli hallerin hayra alamet değil, seni bir hocaya götüreceğim dedi. Düzce'de bir hoca vardı, oraya gittik. İçerisi doluydu. Uzun bir süre bekledikten sonra sıra bize geldi. İçeride aksakallı bir dede oturuyordu. Elini uzatarak, buyur evladım, gel otur karşıma dedi. Çok sahtekar biriydi, açıkça belliydi. Saçma sapan hareketler yapıp bir şeyler okudu. Beş dakika geçmeden gönderdi ve üstüne üstlük bir de para aldı. Sahtekarın tekiydi. Boşuna gitmiştik, hiçbir şey yapmamıştı. Hayatımıza kaldığımız yerden devam ettik. Okula döndüğümde herkesin gözü üzerimdeydi. Bana olan ilgileri artmıştı. Önce çekimser davrandılar ama sonra yanıma geldiler. Okula döndüğüm ilk gün yine rahat durmayıp Oğuzhan'la okuldan kaçtık. Takıldığımız bir inşaat vardı, altındaki bodrum kata girer sigara içerdik. Yine oraya gittik ve uzun uzun dertleştik. Sinirimin bir gün başımı yakacağından endişeliydim. Gitmediğimiz doktor kalmamıştı, antidepresanlar bile fayda etmiyordu.
Annemi dinleyip hocaya da gittik ama olmuyordu. Sınıfa geçtiğimde aşık olduğum kızdan bahsetmiştim ya. Hala deli gibi seviyordum. Artık az çok muhabbetimiz vardı. Bir gün cesaretimi toplayıp sevgimi itiraf ettim. Meğer o da beni seviyormuş. Oğuzhan'la okulun popüler çocuklarıydık tabii, yakışıklıydık da. Bütün kızlar bizimle konuşmak için can atıyordu ama benim gözüm ondan başkasını görmüyordu. O sene önceki senelere göre daha sakindim. Kendime hakim olmaya çalışıyordum. Bir gün Müslüm adında bir çocuk sevdiğim kıza musallat oldu. Gözüm dönmüştü. Çocuğa öyle bir yumruk atmışım ki başını duvara vurup yere düşmüş, bayılmıştı. Bayılmasını aldırmadan tekmelemeye devam ettim. Tıpkı önceden olduğu gibi hiçbir şey hatırlamıyordum. Tek hatırladığım Sena'nın bana korkmuş gözlerle baktığıydı. Olay sonrası Oğuzhan'la okuldan kaçtık. Bu öfke sıradan bir şey değildi. Altında bir sebep vardı ama ne olduğunu anlayamıyordum. O günün akşamında sosyal medya üzerinden Sena ile konuşurken bana neden böyle davrandığımı sordu. Senin canını yaktığı için, dedim. Son zamanlarda çok değiştin, gerek yoktu bu kadar agresif davranmana dedi. Konuyu değiştirdim. Çok geçmeden sekizinci sınıfa geçtiğimizde benden ayrıldı. O süreçte iyice batmıştım. Alkol içmeye başlamıştım. Oğuzhan'la okulda haraç kesip alkol alıyorduk. Bu ortaya çıkınca sizden adam olmaz diyerek okuldan attılar. sekiz. Sınıfta üç okul değiştirdik. Her gittiğimiz okulda Oğuzhan'la beraberdik. Zar zor da olsa liseye geçmiştik. Bir gün yine boş bir arazide alkol içerken yanımıza bir abi geldi. Nur yüzlü, konuşmaları etkileyici, sarıklı ve cübbeli biriydi. Bize birkaç kıssa anlattıktan sonra elimizdeki şişeleri atmamız gerektiğini söyledi. Halimizden utanmıştık. Bize bir derneğin yönetiminde olduğunu, akşamları sohbetler yapıldığını söyleyip davet etti. Ertesi akşam Oğuzhan'la birlikte dediği adrese gittik. Çok samimi ve sıcak bir ortam vardı. İnsanlar bize sanki kırgın değillermiş gibi davranıyordu. Akşamki sohbetin konusu Allah'ın bizi nasıl yarattığıydı. Bizi davet eden abi öyle bir anlattı ki, o an birbirimize baktık, gözlerimiz dolmuştu. Resmen anlatılanlar kalbimize işlemişti. Gecenin sonunda tövbe edip huzurla oradan ayrıldık. Dernekten çıkıp yürürken anlatılanları yorumluyorduk. En son duyduğum şey acı bir fren sesi oldu. Süratle gelen bir araç beni metrelerce ileriye savurmuştu.
Bilincim kapalı halde ambulansla hastaneye götürülürken farklı bir boyutta geziyordum. İlkokulun bahçesindeydim. Bahçenin karşısında, bankta o eski amca oturmuş bana bakıyordu. Koşarak yanına gittim. Tam birkaç metre kalmıştı ki, aniden ayağa kalktı. Yakından görünce onun o amca olmadığını anladım. Amcanın kılığına girmiş bir iblisti. Kahverengi gözleri ateş kırmızısına dönmüş, suratındaki damarlar belirginleşmişti. O korkuyla olduğum yerde kaldım, hareket edemedim. Korkunç bir sesle konuşmaya başladı. Süzülüşün güzel oldu. Biz de böyle süzülmüştük. Sen gittin, o yabancıların Rabbine inandın. Bunu sen seçtin, öleceksin. Anlamadığım bir dilde bağırıyordu. O anda okulun bahçesi alevler içinde kaldı. Duman gökyüzünü karartıp güneşi engellemişti. Korkunç bir manzaraydı. Etrafımda dumanın içinde varlıklar dolaşıyor, iğrenç kahkahalar atıyorlardı. Okul bir anda yerle bir oldu ve çevremdeki her şey kuru, karanlık bir araziye dönüştü. Dua bilmemenin verdiği pişmanlıkla kendime kızıyordum. Şeytan beni kandırmıştı. Onlardan biri olmuştum. Hiç dini eğitim almamış, camiye bile gitmemiştim. Gözlerimi korkuyla kapattım. Sesler ve kahkahalar bir anda kesildi. Gözlerimi tekrar açtığımda hastane odasındaydım. Her yerim alçı içindeydi. on üç gün bilincim kapalı kalmıştım. Söylenenlere göre bana çarpan araç hiç durmadan uzaklaşmıştı. En ufak bir iz bırakmamıştı. Oğuzhan kazadan kıl payı kurtulmuş, hemen ambulansı aramıştı. İşte her şey o günden sonra başladı. Artık yalnız değildim. Beni izliyorlardı. Emirler veriyor, yapmamı bekliyorlardı. İtiraz ettiğimde dayak yiyor, kanlar içinde kalıyordum. Artık dayanacak gücüm kalmamıştı. Başından geçen her şeyi dernekteki abiye anlattım. Sağ olsun hastaneye de defalarca ziyarete gelmişti. Olanları öğrenince sende musallat var galiba. Merak etme, seni güvenilir bir hocaya yönlendireceğim dedi. Bu süreçte okulu bırakmıştım. Oğuzhan'la birlikte abinin tarif ettiği hocanın bulunduğu köye gittik. Birkaç kişiye sorduktan sonra hocanın evini bulduk ve kapıyı çaldık. Yol boyunca Oğuzhan'la tek kelime etmedik. İkimiz de korkuyorduk. İlk başta kimse açmadı. Tekrar çaldım. Kapıyı siyah giysili kırk beş elli yaşlarında bir kadın açtı. "Buyur evladım. Musa hocanın evi burası mı?" "Evet, burası." Bizi içeri davet etti. Girişte büyük bir bahçe vardı. Köy evlerine özgü, huzurlu bir yerdi. Biraz yürüdükten sonra ileride bahçe işleriyle uğraşan biri göründü. Kadın, "Siz bekleyin" diyerek adamın yanına gitti. Geldiğimizi haber verdi.
Ardından tekrar yanımıza dönüp, içeri buyurun, çay getireyim. Hoca birazdan gelir dedi. Eve girdik, salona oturduk. Kadın çaylarımızı getirdi. Henüz bir yudum almıştık ki hoca içeri girdi. Ayağa kalktım. Otur evladım, bir kez kalktın yeter dedi. İsmimi söylememiştim ama ismimi biliyordu. Şaşkınlıkla yerine oturduktan sonra, anlat bakalım evladım dedi. Başından geçen her şeyi en küçük ayrıntısına kadar anlatmaya başladım. Hoca sessizce dinlerken arada bir durup sağına ve soluna dönerek görünmeyen bir şeylerle konuşuyordu. Anlattıklarım bitince derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladı. Evladım, senin sevdiğin amca dediğin adam sana büyük kötülük yapmış. O adam bana kin besleyen bir tanıdığımın işiydi. Senin muska sandığın şey aslında bir büyünün parçasıymış ve cinlerin seninle bağlantı kurmasını sağlamış. Farkında olmadan onların vesveselerine maruz kalmışsın. Agresif ve kötücül davranışlarının sebebi bu. Ne zaman ki Allah'a yöneldin, o zaman sana zarar vermeye başladılar. Geçirdiğin trafik kazasının sebebi bile büyük ihtimalle onlardır. Anlayacağın, sende bir cin musallatı var. Ama merak etme, Allah'ın izniyle sana yardımcı olacağım. Korkumuz daha da büyümüştü. Aklım almıyordu. Hoca dışarıya doğru seslendi. Melike. Kapıdan gelen sesi duyar duymaz Melike adında bir kadın içeri girdi. Kapının hemen önünde dikilip hocaya baktı. Hoca, malzemeleri getirir misin diye rica etti. Kadın başını sallayıp odadan çıktı. Bir süre sonra elinde bir şişe ve görünmeyen şeylerle dolu bir poşetle geri geldi. Poşeti hocaya uzattı ve odadan ayrıldı. Hoca poşetin içinden bir tas, dövüş renginde bir kağıt, bir kalem, bir bıçak, bir soğan ve birçok mum çıkardı. Bizi yanına çağırdı ve Oğuzhan'a dört büyük mumu odanın dört köşesine yerleştirmesini söyledi. Sonra eliyle işaret ederek beni oturttu. Küçük mumları büyük bir çember olacak şekilde dizdi. Her bir mumu yakmadan önce dua okuyor, birini bitirdikten sonra diğerine geçiyordu. Oğuzhan da yanıma oturdu. Çemberin içinde ikimiz vardık. Hoca son mumu yakmadan önce, ne olursa olsun bu çemberi bozmayın ve dışına çıkmayın dedi. Şaşkınlıkla, hocam bozdan kastınız nedir diye sordum. Mumlara dokunmayın ve devirmeyin diye ekledi. Başımızı sallayıp onayladık. Oğuzhan'ın da çembere girmesine şaşırmıştım. Hocam musallat bana olmuş. Oğuzhan neden burada diye sordum. Dua çemberinin dışı şu an güvenli değil dedi sabırla. Ona da zarar verebilirler. Keşke bunu söylemeseydi. Titriyorduk. Son mumu da yakıp dualar okumaya devam etti. Hoca çemberin dışında tasın içine su koydu ve suyun rengi aniden kanka dönüştü.
Kalemle kağıda bir şeyler yazıp kağıdı suya attı, ardından hızla soğanı suya bıraktı. Çemberdeki mumların alevi birden yükseldi. O da sanki kasırga ortasındaydı ama mumların ateşi sönmüyor, aksine daha güçlü yanıyordu. Hoca bağırarak dua okuyor, elindeki bıçağı tasın içindeki soğana saplıyordu. Pencerenin arkasında kırmızı gözlü varlıklar çığlık atarak bizi izliyordu. Aniden kapı sert bir şekilde açıldı. Melike içeri girdi, pencerenin önüne geçip bağırarak bir şeyler söylemeye başladı. Onun söyledikleri dışarıdakilerin çığlıklarını daha da artırıyordu. Oğuzhan'la ben korkudan ölecek gibiydik. Bir ara kaçmayı bile düşündüm. Hoca, sakın yapma diye uyardı. Kıpırdayamıyordum. Kapı daha sert çarparak tekrar açıldı ve içeriye simsiyah giyinmiş bir kadın girdi. Yüzü anlaşılmıyordu ama gözleri kıpkırmızıydı. Öfke ve nefretle bakıyordu. Hoca yerinden kalktı, beni işaret ederek, "Bu Ademoğlundan ne istiyorsun?" diye sordu. Kadın, "O artık benim, onu bırakmam" diye bağırdı. Hoca, "Sen kötülüğe mahkum düşmüş birisin. Bu canı bırak, yoksa seni yakarım" diye karşılık verdi. Ama her konuştuğunda nefesinin kesildiğini hissettim. İçimden dualar etmeye başladım. Kadın, "Sen çamurdan yaratıldın, ben ise ateşten. Sen benimle baş edemezsin. O artık bana ait" diye hiddetle bağırdı. Hoca, son gücünü toplayarak yüksek sesle bir şeyler okudu. İblis çığlıklar içinde kıvranıyor, kaçmak istiyor ama odadan çıkamıyordu. Melike pencerenin önünden çekilmiş, kapıda bekliyordu. Çığlıklar öyle şiddetliydi ki sağır olacağımı sandım. İblisin sesi gittikçe zayıfladı ve duman haline dönüşüp yok oldu. Mumlar sönmüş, oda sakinleşmişti. Sadece benim ve Oğuzhan'ın korkudan çıkardığı sesler duyuluyordu. Hoca yorgunluktan yere yığılmıştı. Melike hızla yanına gidip onu yatak odasına taşıdı. İnsanın yapabileceği bir şey değildi bu. Hoca toparlandıktan sonra, "Kurtuldun Hasan" dedi. İçimden büyük bir yük kalkmış gibi hissettim. "Gerçekten mi?" diye, diye sordum. "Evet," dedi tebessüm ederek. Son bir soru sordum hocam, ismimi nasıl bildiniz? Gülümseyerek, "Melike söyledi" dedi. Melike nereden biliyor diye üsteledim. O benim yardımcım. Ama bir insan değil, cin kılığında dedi. Melike'ye bakınca hala ürperiyordum. Hoca bana bir muska verdi. Bunu iki hafta yanında taşı, sakın ayırma. Geceleri uyumadan önce verdiğim duaları oku dedi. Elini öptüm, teşekkür ettim. Kapıya kadar eşlik etti ve gitmeden önce sana musallat olanlar farklı suretlerde görünebilir ama sana zarar veremezler. Korkmana gerek yok dedi. Şimdi yirmi dört yaşındayım. Hala onları görüyorum ama hiçbir şekilde yaklaşamıyorlar. Buraya kadar okuduysanız hikayeyi beğenmişsiniz demektir. Kapatmadan önce beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.